Merhaba arkadaşlar. Sıradaki örneğimizle devam edelim çizimlerimize. Yine çemberlerden ve array komutundan oluşan bir çizim gibi duruyor. Öncelikle şu çemberle başlayalım. Çemberimizin yarıçapını ölçüyorum. otuz yedi nokta beş. Hemen C Enter ile buraya otuz yedi nokta beşlik bir çember parçası çizdim. Şimdi geriye şu nesnelerden herhangi birini çizerek başlayalım. Bunun için buradaki çemberlerin merkez noktasını bulmam lazım. Center mark ile çemberin merkezini işaretliyorum. Aynı şekilde bunu da işaretleyeyim. Sonra line ile bu çemberin merkezi, ana merkez ve diğer çemberin merkezini tıklayarak aradaki açıyı bulmaya çalışalım. Angular seçeneğiyle iki merkez arasındaki açıyı buldum. altmış derece. Yani şu ortadan bir doğru çizsem, otuz derece sağa ve otuz derece sola yatırsam bu şeklimi bulmuş olurum. altmış derecelik açıya sahip. Şimdi ikinci bir çember komutu ile şu merkezden tutalım. Bu çemberin yarıçapı lazım bize. Bu çemberimizin yarıçapı da yetmiş beşmiş. Hemen C Enter ile yetmiş beşlik bir çember çiziyorum. Ardından ortho modu açık, yukarı doğru rastgele uzunlukta bir doğru parçası çiziyorum. Ardından bu doğruyu rotate ile merkezden tutup otuz derece döndürüyorum. Aynısından karşıya da lazım. Dolayısıyla nesneyi seçip mirror komutu ile karşıya da bir tane attım. Karışıklık olmasın diye bunları silelim artık. İç içe geçmiş iki tane çemberimiz var. Biri R yedi, diğeri de R on iki. Hemen C Enter ile yarıçapı yedilik ve yarıçapı on ikilik iki tane çember çiziyorum. Arkadaşlar aynısını buraya da çizebilirsiniz. yedilik ve on ikilik. Bunu alıp karşı tarafa aynalayabilirsiniz. Veya iki çemberi seçip copy komutu ile bu merkezden tutup buraya bir kopyasını oluşturabilirsiniz.
Aslında bunu yanlış yaptım sanırım. Aslında yanlış da değil de beni uğraştıracak bu. Array komutuyla çoğaltsam daha sağlıklı olacak. Evet, bir tanesini çizdim. Kaç tane var bundan? üç, altı tane. Hemen seçtim. Array komutu ile polar merkezi tıkladım ve altı adet oluştur dedim. Ardından nesneyi seçip explode ile patlattım. Artık bu nesneye de ihtiyacım yok. Son olarak şuradaki yay parçalarını çizeceğim. Bu da ellilik yarıçapa sahipmiş. Hemen C Enter T Enter ile içten T'ye çember çizeceğim. Birbirine bakan yüzeyleri seçtim ve yarıçapı elli olarak girip Enter'a bastım. T R Enter Enter ile bu fazlalığı budadım ve komuttan çıktım. Bu yay parçasından çevrede altı adet olacak. Tekrar array komutu ile polar seçeneğini seçip merkezi tıkladım. Explode ile patlattım. Son aşamada şu dıştaki çemberlerin içte kalan kısımlarını trim ile budamak kaldı. T R Enter Enter ile bu fazlalıkları buduyorum. Evet, budama işleminden sonra çizimimiz nihayetine ulaşmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu alıştırmamızı da bu şekilde bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.